Yoktun hiç ya da hep vardın. Zamandan, boyutlardan, dünyalardan öncesinden beri hep vardın bana. Ya ben çok geç gördüm seni de sen bu yüzden yok oldun. Ya da yok sandığım varlığınla yanı başımdasın da yetmiyor bana. Yetmedi hiç. Nefesinin tadını hissederken bakmak istedim gözlerinin karanlığına. Gözlerinden ruhunun en derinlerine inmek istedim. Ben yokken yaşadığın her şeyi orada bulup benden öncesini silmek istedim. Öpmek istedim sonra gözlerinden minik dokunuşlarımla. Tüm acılarına geç kalmış bir öpeyim de geçsin demekti bu öpücüğüm. Gözlerinde görmek istedim benden bu kadar uzak kalmana sebep olan yokluğunu. Gözlerindeydi tüm ben anılarım. Gözlerindeydi tüm sendeki ben. Parmaklarım parmaklarına, avucuna dokunurken koklamak istedim yanaklarını. Koklamak istedim boynunu. Teninden çıkan her damlacıkta bulmak istedim sendeki beni. Parmaklarım parmaklarına karışmışken tatmak istedim yumuşaklığını dudaklarının. Dudaklarının içinden akan aşkın ile sendeki beni tatmak istedim. Sende ben ne kadar lezzetliydim hissetmek istedim. Gözlerim gözlerindeki beni bulmuş ve kendinde kaybolmuşken teninden fışkıran varlığımın sendeki kokusuyla yapışmak istedim sana. Biz olmak istedim daha da ileriye gidip. Hayatımda yaptığım en cesur hareketti kollarımı boynuna dolayıp sana sımsıkı sarılarak bütün bedenindeki beni hissetme hamlem. Tüm yaşamım boyunca bu kadar büyük bir risk almamıştım. Seninle yaşamaktan bu kadar çok korkmama rağmen seni yaşamak delilikti. Aklım mı büküldü, zaman mı büküldü de tüm geçmişimiz değişti bilmiyorum. Bu bir cesaretti. <laughs> Ya da bir felaketti. Kalbinin bu kadar hızlı çarpmasını hissetmem. Benim kalbimi de senin hissetmen. Bedenimden bedenine akan elektriğe kayıtsız kalmak mümkün değildi. Tek bir düşünce bile yoktu zihinlerimizde. Ne öncesi ne sonrası, ne mekan ne insan, ne zaman ne boyut. Hatta ne de bedenlerimiz. Ne sen ne ben. <laughs> Elektrik akımı elektrik akışına dönüştü. Ben mavi, sen kırmızı iken evvelden, şimdi sadece beyaz vardı. Mavi de kırmızı da dönüşmüş ve tek olan, tüm renklerin birleşimi olan beyaz olmuştuk. Biz bembeyaz parlarken bu sarmaşık halimizle, biz hariç her yer karanlıktı. O an için unuttuğumuz ayrı ayrı dünyalarımızın karanlığıydı bu. Bir süre sonra karanlığın baskısıyla sen tüm mucizelerimize rağmen aydınlığımızın çok parladığını düşünüp uyumak istedin o karanlıkla.
Hazır değildik belli ki böyle bir gücü kullanmaya. Eğitimimiz tamamlanmamıştı belli ki. İsteyerek onayladık bu kararı. Önce nefeslerimiz, ardından tenimiz ayrıldı. Ellerimi boynundan çekmeden önce acımı bastırmaya çalışan emin tavrımla kulağına fısıldadım. Şimdi ayrılıyoruz. Ancak her bedende ve her zamanda vakit geldiğinde buluşacağız. Hıçkırıklarını tutamayarak boynuma kapandığında emindim ki bu bir veda değil. Bu sadece bir süreç. Gözlerimiz gözlerimizden ayrılmadı mesafelerce. Mühürü buydu birbirimizi bulmamızın. Gözlerimiz. Bu zamanlar ve dünyalar, hatta bilinçler arası yaşadığımız ayrılıkta pusulamız kalbimiz olmalıydı. Gözlerimizi gördüğümüzde gözlerimizdeki yakınlık hissi kalbimize götürecekti zihnimizi. Söz verdik birbirimize. Bu söz tüm dünyevi verilmiş sözlerden güçlüydü. Olur da bulursak birbirimizi ve olur da gözlerimizdeki mühüre rağmen sözümüzü tutmazsak dünya kandırmacalarına kapılıp ne olurdu o zaman? İşte şimdi oldu. Yok olmaya devam ettiğin şimdi. Ne sen sendeki ben gibi bir aşk deneyimledin ne de ben bendeki sen gibisini. Birbirimizi evvelden arıyorduk. Şimdi ise bulmuş olmanın korkaklığıyla sürüyor yaşam. Kavuşmamızdaki o cesur hareketi yapacak kadar bile yaklaşamadık birbirimize. Gözlerimiz biliyor sözümüzü, ancak kalbimiz henüz zihnimizi ikna edemedi. Gelme sakın diyorum artık. Olur da yine aydınlığın gücüne hazır değilsen gelme. Kaldıramam 45. ayrılığı. Sen hatırlamamayı seçtin. Bense unutmamayı. Zıt kutuplar. Tam bir eril ve tam bir dişil. Aynı hislerle aynı bizlere yetti aynı döngüler. Ya hatırla kim olduğunu ya da hep o karanlık dünyanda kal. Gelme. Ben sendeki benin tadını yaşamasam da biliyorum. Sen de bil ki sen bana vedasız gelene kadar tüm yaşamlarında hep bir yanın eksik kalarak bendeki senin tadını arayacaksın. Tüm zaman ve alemlerde en çok kendini özleyeceksin kendinden kaçtıkça. Buna da eyvallah ruhum. Eyvallah. Senden gelen tüm benlere eyvallah.